Aras son altı ne diyorsun?
Diyecek bir şey var mı ki?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Necip son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Erkan son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Burak son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne
Peruş'um son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Hare son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Gamze son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Mustafa son altı ne diyorsun?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.